O Z F C ailesi şu anda nerede olduğuma inanamayacaksınız. Biliyorsunuz geçenki videoda terk edilmiş tren istasyonunda drone uçurmuştum ve orada tren yiyenini gerçek hayatta yakalamıştık. Hem de başka bir treni yerken. Abi hayır, tren durmam lazım. Tren hayır, hayır. Aa! Gördün mü? Tren yiyen treni yedi. Yine terk edilmiş tren istasyonuna geldim drone'umla ve bu sefer sadece tren yiyeni değil Thomas Exe'yi de yakalamaya çalışacağız. Hem burada tren yiyen hem Thomas Exe var ve bunlar her an birbirine saldırabilir, kavga çıkabilir. Ben drone'u hazırlarken siz de o sırada alt taraftan video like atıp kanalıma abone oluyorsunuz. Mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Ben sözümü tuttum, babalar sözünü tutar. Sizden de like'larınızı bekliyorum O S F C ailesi. Şimdi ben drone'u hazırlıyorum ama ondan öncesinde bakalım Thomas Exe ve tren yiyenin kapışması nasıl olurmuş? Bunu bir animasyonunu buldum. Bakalım bu animasyonu izleyeceğiz ve hemen ardından drone'umu uçurup gerçek hayatta onları yakalamaya çalışacağım. Evet, animasyon şu anda başladı. Burada bir insanlar var ve sokakta yürüyorlar. Bu tarzda drone videonun devamı için de mutlaka alt taraftan like'ları, yorumları unutmuyorsunuz. Başka hangi yaratıkları drone ile yakalayayım yorumlara bekliyorum. Aa, metroya geldiler. Evet, üç tane adam var ve bunlar bir metroya geldi ama metro terk edilmiş. Tıpkı benim şu an içerisinde bulunduğum yer gibi abi, terk edilmiş bir metro. Aşağıya doğru iniyorlar. Aşağıda onları tren yiyen veya Thomas Exe bekliyor olabilir. Sizce kim yener? Thomas Exe mi, tren yiyen mi? Ben gerçekten bunu kestiremiyorum çünkü ikisi de çok korkunç, lanetli creepypasta yaratıkları. Ee, her yer örümcek ağları tutmuş. Görüyor musunuz? Gerçekten bayağı bir terk edilmiş bir alan burası. Aa, istasyona indiler. Ama buradan herhangi bir tren geçmeyecektir. Çünkü bayağı böyle bir terk edilmiş tren istasyonu burası. Acaba ne gelecek başlarına abi? Etrafa bakıyorlar. Her an her yerden bir şey çıkabilir. Thomas Exe çıkabilir. Choo-Choo Charles çıkabilir. Biz onu unuttuk. Umarım buralarda da Choo-Choo Charles'a denk gelmeyiz. Bakalım tren yiyen mi onları önce bulacak, Thomas Exe mi? Raylarda yürüyorlar. Niye raylarda yürüyorlar? Bu çok tehlikeli. Siz böyle bir şey yapmayın sakın. Tünele doğru gidiyorlar. Aa, fener yaktılar. Bir şey görebilecekler mi acaba bu tünelin sonunda? Bir sesler geliyor. Ne bu sesler? Bakın adamların yürüme sesi dışında bir sesler. Bir şey var burada, bir dakika. Aa, bu tren normal bir tren. Normal terk edilmiş bir tren buldular şu anda. İçine girecekler mi? Aa, binecekler galiba, içine binecekler bu trenin. İyi cesaret abi, ben de bulsam ben de binerdim ama. Çünkü çok severim böyle terk edilmiş yerleri falan, biliyorsunuz zaten lanetli yerler, terk edilmiş yerler bizim işimiz. Gece üçte bizim lanetli saatimiz.
Ee? Bir sesler daha geliyor. Ne oluyor lan? Abi bu, bu tünelde kesinlikle bir şeyler var. Bir şey geliyor. Yemin ederim bir şey geliyor şu an onların üzerine. Oo! Tren yiyen. Tren yiyen geliyor şu an adamların üzerine. Ne yapacaklar? Kaçın kaçın, hayır. Adam içeride mi kaldı? Kaçabilecek mi? Oo! Arkadaşları kaçamadı. Tren yiyen onları yedi. Lan kaçtı mı? Abi hayır. Oo! Çok kötü, tren yiyen arkadaşlarını yedi resmen. Treni de yedi ve şimdi onların peşinde. Kaçın kaçın. O S F C sizce kaçabilecekler mi? Kaçıyorlar ama tren yiyen şu an resmen onların dibinde. Oo! Oo! Bir kişiyi daha yakaladı ve çiğ çiğ yedi. Oo! Çok korkunç abi, bu nasıl animasyon? Sizler ne yaşıyorsunuz bu animasyon hakkında yazıyorlar. Aa! Thomas Exe! Tam bu çocuk kaçabilmeyi başarmışken Thomas Exe geldi. Şuna bakın, lanetli tren Thomas. Oo! Bu adamı da Thomas yedi. İşte şimdi beklenen an Thomas Exe versus tren yiyen. Ne olacak? Birazdan ben de drone'umu uçurup bu anları kayıt altına alacağım ama şu an animasyonda ne olacak merak ediyorum. Kim yenecek? Tren yiyen Thomas yakaladı. Thomas kesti. Dilini kesti tren yiyenin. Oo! Thomas Exe bayağı vuruyor şu an tren yiyene. Ne oluyor? Aa! Tren yiyenin içinde bir adam var, gördünüz mü? Thomas ona vurdu ama aa! Tren yiyen Thomas'ın boynunu kopardı. Oo, komple treni yedi. O S F C ailesi, bu ne böyle? Tren yiyen kazandı. Tren yiyen kazandı şu an. Sizce gerçek hayatta da böyle mi olur? Animasyonda tren yiyen kazandı. Gerçekten inanılmaz ürkütücü bir animasyondu. Sen ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara. Şimdi ben drone'u hazırlayacağım ve drone'u bu terk edilmiş tren istasyonunda uçurmaya başlayacağız. O S F C ailesi, şu anda drone'u tam arabanın üzerine koydum ve şimdi uçuşa hazırlanıyoruz. Hazır mısınız siz de? Uçuşa geçiyoruz. Bir dakika. Lan! Aa! Lan! Drone'u tam önünde. Tren yiyen! Tren yiyen şu an tam önünde. Arabanın önünden geçiyor, şuna bakın. Hayır. O oluyor. Glitch. Tren yiyen. Tren yiyen nereye gitti? Bir dakika, drone'u. Drone'u şimdi kaldırdım. O S F C ailesi, gördünüz mü? Tren yiyen direkt beni buldu. Ama beni görmedi mi acaba arabanın içinde? Resmen drone'un önünde, arabanın önünde hıp hızlı geçti. Bir dakika. Hemen bu tren raylarına bakmak istiyorum. Tren yiyen nereye doğru gitti? O S F C ailesi, şu an onu buradan da göremiyorum. Drone'da da göremiyorum. Bakın burada yarım kalmış bir ray vardı. Zaten tren yiyen videosunda da bu raylara bakmıştık. Tren yiyen kazasında olduğunu düşünüyorduk onların. Şimdi etrafa doğru şöyle bir bakalım. Bakın ileride de terk edilmiş istasyon var. Orada hiçbir şekilde kullanılmıyor. Az önce tren yiyen buradaydı. Acaba istasyonun oraya doğru falan mı gitti insanları yemeye? Ama orada insan falan yok. Çünkü dediğim gibi terk edilmiş. Şimdi etrafa bakacağız ve tren yiyen veya Thomas Exe hakkında herif var. Aa! Thomas! Thomas! Bir dakika, bu, bu normal Thomas. Thomas! Thomas!
Thomas burada ne işin var? Ben Thomas Exe burada zannediyordum. Gitti gitti. Bir dakika lan. Lan nereye gitti? Dön dön dön. Dön. La, lan nereye gitti? Thomas Thomas buradaydı. Nereye gitti? O S F C ailesi. Yemin ederim Thomas buradaydı. Gözümüzün önüne geldi ama Thomas gitti. Bir dakika, şu an Thomas Exe burada değil mi? Sadece normal Thomas mı burada? Neyse, etrafa bakmaya devam edeceğim. Tren yiyen nereye gitti abi? Tren yiyen ve Thomas karşılaşırsa, özellikle de bu normal Thomas, o yüzden yani hiçbir şey yapamaz tren yiyene. Abi Thomas Exe'yi bekliyorduk. Thomas geldi. Bir dakika, tren yiyen nerede? Tren yiyen. Tren yiyen nerede olabilir? Ormana falan mı gitti acaba? Abi tren yiyen resmen az önce gözümüzün önüne gelmişti. Çünkü tren yiyen sadece raylarda hareket etmiyor. Yani normal zeminlere de çıkabiliyor tren yiyen. Çünkü onun altında böyle ray mekanizması zaten yok. Bildiğiniz böyle et parçası gibi her yere gidebiliyor. O yüzden O S F C ailesi. O yüzden benim yanıma falan bile gelebilir. Bundan korkmuyor değilim. Şu an etrafta ona dair herhangi bir şey göremiyorum. Şöyle raylara doğru bakmaya devam mı etsem, ne yapsam? Ya bu istasyona acaba inip mi gitmeliyim? Drone'u bırakıp istasyona yürüyerek gidebilir miyim? Neyse, şöyle raylara doğru tekrardan yaklaştım abi. Benim arabam da orada zaten, görüyorsunuz O S F C ailesi. Ama tren yiyen ve Thomas Exe'ye dair şu an başka bir şey göremedik. Yani az önce gördüğünüz tren yiyen arabamın önündeydi. Thomas Exe, Thomas da raylardaydı ve hiçbir şey olmadı. Yani Thomas'ın burada ne işi var? Ben Thomas Exe'yi bekliyordum. Onların kapışmasını, kavga etmesini bekliyordum. Ama herhangi bir şey göremedim. Şöyle biraz daha, biraz daha gidebilirsem. Ha, şöyle tamam. Rayları, rayları gör. Aa! Tren yiyen! Tren yiyen burada, görüyor musunuz? O zaman Thomas da geldi. Thomas! Ama bu normal Thomas. Hayır, tren yiyen onu yiyecek. Thomas'ı görüyor musunuz? İkisi karşı karşıya. Lan ne oluyor? Lan Chris. Aa! Thomas Exe oldu. Thomas Thomas Exe oldu. Şuna bakın, tren yiyene vurmaya çalışıyor. Lan tren yiyen Thomas Exe. Aa! Thomas Exe tren yiyene vuruyordu ama tren yiyen onu bir hamlede yedi. Şuna bakın, drone görüntüsü gitti. Drone görüntüsü şu anda komple gitti. O S F C ailesi, benim drone'umu almam gerekiyor. Az önce olanları gördünüz mü? Tren yiyenle Thomas Exe kavga etti. Thomas Exe'nin ona vurmaları hiçbir işe yaramadı ve tren yiyen onu tek hamlede yedi. Ve şu an drone'umun kontrolünü kaybettim. İnip arabadan inip drone'umu almam gerekiyor O S F C ailesi. Aman Allah'ım, gerçekten inanılmaz anlardı. Sizler ne yaşıyorsunuz mutlaka yazın. Çok korkunç anlardı.